Daha vardı lan, nerede?
İnşallah yine aynı rakip gelmiştir ya.
Neyse.
Amin.
Yok kanka aynı değil.
Bomba bölgelerini koru.
Bunlar da iyi değil mi?
Yok abi bilmiyorum yani şimdi.
Kanka daha ileri geldi.
<laughs>
Ben bu arada kısa gittim.
Ben asmayı aldım.
Ben de kapı gittim abi.
Y4K misin be?
İlk çıkan ölmedi.
Yakut beni korursun herhalde BMR'e kadar.
Koruyorum koruyorum yavrum. Koruyorum koruyorum.
Kapı solu öldü. Alt gelemez.
Helal oğlum.
Çıkan da öldü.
Helal oğlum.
Alt boş ki.
Mavi oda, mavi oda.
Mavisi var. Aldım ben maviyi.
Kapı çıkamaz.
Aldım ben mavi.
Kapı yakın aldım Kain başka yere bak.
Çamaşır bende.
Kapıya bomba yemedi.
Soldaydı abi.
Kendim eri kardeşim. Kendim eri kendim abi kutusu.
Kendi mavisine bomba attım. Kendi mavisi yedi bombayı.
Oy!
Ama Vons diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Abi sakın Vons'u
Susuyorum.
Ama Vons diyorum.
izleme, mükemmel özelleştirmesi vardı.
Eyvallah kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
Ne diyeceğim bu yeni gelen PES'teki şeyleri çektin mi kanka?
Eyvallah kardeşim. Kardeşim bana kasa gönderdiler.
Çektiğimi değil. Yolluyorlar.
Açtım, hepsi çıktı.
<laughs>
<laughs>
Çaktırma ha.
Kapı çıkmadı.
Kapı yok bu arada, görmedin. Oo, çok güzel bomba geldi.
Kısa koştum ben kapı yakın alacağım.
Alt gör.
Mavi soluna bomba attım.
Kapıya bomba attım. Su yok bu arada.
Öldü.
Kapı var.
Oy kapı çıktı, kapı çıktı.
Kapı çıkan öldü. Kapı çıkan bir tane
Aferin oğlum.
Bir tane daha.
daha öldü.
Aferin oğlum.
Bir tane daha öldü.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kanka artık hızlandık ha.
Mavi oda.
Hızlı takılıyorum.
Koş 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 koş.
Abi iyi yayınlar, Allah oruç
Üçlü pick, üçlü pick, triple pick.
O orada.
tutarsan
Aşağıda.
Triple pick, triple pick.
orucunu kabul etsin.
Hadi.
Helal abim helal.
Artık double pick artık yaramıyor.
Abi yayınlar Allah oruç tutarsan orucunu kabul etsin.
Triple pick.
Valla tutmaya çalışacağım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Öyle diyeyim. Çok teşekkür
Celil
Ben kısa koşuyorum.
ederim Ayberk.
kardeşimle beraber kısadayım.
Ben Kain'le A'dayım. Bir tane daha 3A geldi.
Gittiği yere kadar tutarım herhalde ya.
Kısa koşuyorum abi ben direkt.
Bir 30 gün tutarız herhalde.
Ben kısa kutuya bombayı çarptırıp atacağım kankam.
Zaten oyun oynuyorum. Zaman geçer.
Kapı çıkmadı.
Çıkmadı aynen. Ben çamaşırı aldım.
Kapı çıktı, kapı solu öldü.
Helal.
Çamaşırı aldım.
Doel iki tane.
Kapı çıktı.
Öldü.
Kapı arkası.
Öldü.
Oğlum yavaş lan.
Helal lan size.
İyi çalıyorsunuz ha.
Yavaşlar.
Kim abi biz hızlı seviyoruz abi. Yen mi?
Bomba bölgelerini koru.
Kısa gittim.
Aytekin abi MPT ile kısa koşman yok mu?
Yakut abiyle adayım.
Arkadaşlar yayında bir sorun yok bu arada.
Asmayı aldım ben de kısa koş.
Haberiniz olsun yani.
Hemen.
Yakut yaptım.
Aytekin abi sen Iğdırlısın değil mi?
Şöyle bir kapı.
Aynı düğünde fotoğraf
Çıkan öldü.
Ama kain dedim.
çekildik.
Başka bir şey demiyorum.
Ağrılıyım da
Ben kısa
Alt yok.
annem Iğdırlı.
kapıyı yakın alacağım
Alt yok.
Sen
Kain. Başka yerlerle ilgilenelim.
Kapıya bomba attım. Kapıya bomba attım.
fotoğrafçı bir kardeşimiz
Mavi var.
Ben de attım.
olabilirsin.
Mavi kesiyorum.
Smoke da attım.
Bir tane mavi var ileride.
Kendim yerinde, kendim yerinde.
Kendim eri 2 tane, 3 tane.
Mavi herhal biri ölüyor la. Beyler bu bombayı alın ha chat, cidden bak.
Abi kapı arkasından <laughs> ölüyorum. Bu ne?
Kapı bende.
Aytek kesiyorum kanka. Okey tamam. Alt bende kanka.
Sen alt asma.
Altta çamaşır bende.
Bu girerse söylerim ben sana.
Tamam yavrum.
Sana sıkıyor.
Bilin kardeşim biz sarıdan zoom tuttuk mu adam giremiyor.
Çamaşır deniyor abi sanırım.
Alt var. Alt var.
Girdi galiba headshot.
Koşuyor. Altı bıraktım. Headshot yoktu kanka.
Headshot yok.
Ay vuramıyorum.
Helal abi eli. İlk elin sanırım, sıkıntı yok abi.
Ay çamaşır.
Asma girdi.
Kanka bir tane çamaşır.
B-side.
Alt vardı abi bir tane.
Yo yo o kendi. O ne lan?
Yeni skinler abi baksana.
Nasıl? Fişekimsi.
<laughs> Bak bak en basını şurayı da gösteriyor.
Ha, asma geçti abi.
Belki canı azdır dedim
Helal oğlum bu arada.
Gladio
de.
Benim hatamdı da.
kazandı.
Baya.
Helal helal.
Kanka onlar ne oğlum öyle ya? Ay.
Psikoloji bozmalı.
Bomba bölgelerini koru.
Güzel değil mi lan bu? Bunlar.
Kuantumu güzelmiş sadece bu arada.
Kuantumu ve ben dürbünü çok beğenmedim de. Şey güzel.
Yani dürbünü ben de beğenmedim.
Deseni de güzel.
Kuantumu güzel. Aynen. Desen de güzeldi. Kuantum da güzeldi.
Oğlum ne oldu?
Eldiven de güzel bu arada lan.
Helal olsun.
Kapı girerken kapı.
Alt var.
Kapı solu, kapı solu. Kapı solu öldü.
Kapıya bomba attım bir
Celil
Alt öldü.
tane.
amına şey senin ya.
Kendi mavisi var hayatım.
Abi atlarken vurdum.
Kapı çıkamaz.
Kendi mavisi varillerde.
Çıkmaz abim oradan. <laughs> Headshot atladı sanırım adam.
Evet öldü.
Oğlum nasıl neyin sesini kastın? Kapı solu ki.
Yok kanka bende smoke koku vardı.
Selamünaleyküm. Baitle beni, 7 canım var.
Mavi mavi. Değil. Alt olabilir.
Alt alt alt.
Alt alt.
Alt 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 alt. Helal helal helal
Öldü öldü öldü.
Zula kazandı.
helal. Ben de Ağrılıyım demiş. Ya ben doğma büyüme
Benim hatamdan
Bomba
İstanbulluyum ama yani hiç
dolayı bir el verdik. O yüzden
bölgelerini koru.
gitmedim arkadaşlar.
kendimi hemen affettirmem lazım.
Üsküdar doğumluyum.
Koşuyorum.
Bir 5 lazım abi sana.
Benim varlığın yeter Yakut.
Arkadaşlar chat'e bir
Haydi.
Ve Yakut.
soru soracağım.
Yılan bir de
Şimdi sizce eldiven güzel olmuş mu olmamış mı?
Ama bir dakika, bu neyden dolayı biliyor musun? Aga klan logosu yok ondan dolayı.
hayda.
Güzel olmuş diyenler
Aga ben bak ben bunu yapıyorum beyler.
Almadılar mı abi?
artı, güzel olmamış diyenler
Seni alalım
Almadılar mı?
ise eksi yaparsa
bağımlılara.
Kapıya bomba attım bir tane.
sevinirim chat'e.
Yemedi. Altı aldım.
Eldiven bak bu. Eldiven bu.
Ben kapıyı yakın alacağım. Smoke'u attım.
Alt
Herkes bir görüşünü
Mavi
kendi
yazsın.
atladı oğlum, altı atladı.
mavisi.
Kapıyı ince kesiyor abi.
Bir tane alt var. Büyük merdiven. Çamaşıra bakıyorum.
Bunlar kapıdan vuracaklar. Aytekin abi istiyorsan salabilirim. Site'den alırım ben.
Vurdu ya.
Eyvallah abi.
Kanka ben şu an var ya, ben felaketim şu an.
Tamam tamam aldık eli aldık.
Ben inanılmazım şu an ben.
Suyla kapı bende.
Asma giriyorlar.
3 çamaşır, 3 çamaşır. Bak vallahi vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum.
Helal helal, enti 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 enti
Elimi ayağıma.
Aynen aldın eli.
Titreme.
enti bro.
Titreme abi, kendini vuracaksın.
Eldiven bir artı eksi yani beğenenler artı.
Yok oğlum niye?
Gri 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 gri.
Kanka ne yapıyor oğlum bunlar? Kanka
Beğenmeyenler de eksi
Gladio
biri altı
yapsın.
kazandı.
koşuyor, biri geç çıkıyor. Ne yapıyor?
Eldiven o zaman
Bak.
Helal helal.
güzel olmuş. Herkes beğenmiş eldiveni. Okey bro.
Enti.
Bomba bölgelerini koru.
Affettireceğim deyip yine affettiremem.
Şimdi gelelim tabancaya.
Olur ama sıkıntı yok. Hata olur.
Olur olur abi.
Olur olur arada olur.
Tabancada şimdi tek tabancayı söyleye olmaz.
Hata olur. Hata olur. Yapacak bir şey yok. Bunların hepsi nazar. Hep nazar. Hep nazar.
Şimdi tabancanın
Hep
Evet evet abi.
arkadaşlar
Yok yok.
vallahi nazar ya.
dürbünü bu şekilde.
Klanda tek diyelir o.
Aytekin abi M93 ile koşuyor.
Kuantumu bu şekilde.
Kapı öldü bir. Evet ben şu an açıldım herhalde.
Deseni de böyle.
Açıldım açıldım. Bir tane çamaşır koştu herhalde.
Herhalde öyle.
Yok.
Geldi geldi.
Ne
Koşmadı
Kapı
Ama karşı
abi
diyelim?
takım
yakın aldım.
mavide.
Ya direkt
açılmadı hala.
Mavi var elleri.
Ben şu an
şey sorayım ya.
mavi varilleri ölecek. Evet.
Kapı kesen öldü.
Bir tane alt vardı burada benim.
Bence direkt silahların hepsini söyleyeyim.
Evet, açıldık abi.
Şu an felaket hem de aşırı derecede açıldım.
Ama hepsi de farklı anasını satayım ya.
Kanka kapı solu.
Maviye bomba attım.
Kanka niye çıkmıyor bunlar?
Niye çıksınlar ki kain? Ne var yani
Yedi
Maviye smoke attım.
çıkmayacak?
mavi.
Eyvallah hiç rushlamadık mı bir anda?
Alttan oynadım ben.
Aynen kanka.
Vurdu ya mavi iç.
Gel duydular seni ha. Kanka duyarlar yani. Normal.
Full ses oynuyor kanka rekabeti.
Aldın kain. Bekleyecekler. Rare açıyoruz ki gerek yok. Adam daha çıkmadan sıkıyor.
Kanka hala çıkmıyorlar ya.
Aha gördün.
Gri.
Gri değil, kısa.
Ya ne grisi short.
Aytek abi sinirli sinirli bağırıyor ya.
Artist ya. Mermin yok.
<laughs> Bak bak.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizce bu Ramazan desenleri güzel mi kötü mü?
Koy lan bir yere zoom'una.
Yine bir artı eksi yaparsanız sevinirim.
Ya yanarız. Ya, yanarız bak.
Yapma yanarız.
Yanarız.
Ben şeyi merak ediyorum. Biz T'ye geçtiğimizde onlar nereye?
Helal helal.
Ya.
Gladio kazandı.
Abi
Nereye?
Abi ben de anlamıyorum ki, ben ona tilt
Abi şey abi.
Saita
Tamirin
oldum ya.
ikinci mavi falan.
Hayır, beklemek için
arkasında.
Yapma yanarız.
nerede duracaklar onu merak ediyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Reis arkadaş ekler misin Nickim,
Abi şu an olduğu yerde pusar beklerler herhalde.
Ben
#profe dolar o.
Profesör demiş.
kısa gittim.
Okey kankam eklerim.
A'dayım ben, altı atacağım Kain.
Eyvallah donate için Burak Koparay kardeşim.
Base koruma taktiği beyler. Bomba atmanıza gerek yok. Baseye doğru sallayabilirsiniz.
İkinci mavi bomba geldi. İki tane, üç tane geldi.
Çamaşıra bomba.
Çıkabilirler bu hal.
Kapı girmedi, girmedi.
Yok abi ne çıkmaz. Bombaları saklayın beyler.
Elit desen olarak RACER en güzeli KENKS.
Bir tane alt var.
Elit desen olarak Rager en güzeli Kanks demiş.
Çıktı bir tane headshot.
Kanka zaten 2-3 tane desen var ama.
Kapı çıktı.
<laughs> Meli amına ki
10 canım var. Maviden gri
Gri var.
ya.
gri gri.
Kanka yardım edin Allah rızası için. Eyvallah. Headshot headshot headshot.
Bir tane mavi öldü.
Kapı öldü.
Alt var herhalde. Altı vuracağım şimdi.
6-2 6-2.
Evet vurdum.
Alt boş.
İki alt, iki alt. Biri kendi biri, kendi biri, kendi biri, kendi biri.
Mavi oda geçmedi.
Kendim yerinde geçiyor.
Gri geçti. Pardon gri diyorum.
Mavi oda, mavi oda.
Mavi.
Kapıyı aldım Kahin. Helal.
Zula kazandı.
Var mı gerek?
Ama kain diyorum ya.
Kahin.
<laughs> Ya ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ve arkamdakiler bir bomba atabilir mi? Bir mavi rush yapalım. Bak bekleyen takımlara mavi rush çok iyi gidiyor kanka.
Attım abi.
Kanka
Allah Allah.
Enes timingli atsana Enes.
yukarıda Allah var kanka.
Kapı çıkmadı. Çıkmadı. Hala açmadı.
7 abi.
Ben yine.
Kanka çok seri atmıyoruz. Girdi adam ya. Çok geç oldu.
Kapıyı aldım ben.
6 var, 6 var Enes ya.
Asma var.
Kapı, kapı, kapı. Kapı var bir tane.
Öldü.
Asma bu galiba mavi. Atladı atladı atladı. Helal.
Zula kazandı.
Helal olsun.
Adam var ya asmanın ortasına kadar geldi biliyor musun Celil?
Abi yani çok arkadaydım, kapıdaydım, oradan gelip kusura bakma abi ya.
Ya sus. Bir de cevap veriyor bana. Sus.
Zula'ya söylerim ileri atar.
Eyvallah.
E kanka şimdi ne yapacakları ben onu merak ediyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Yenilirsek var ya büyük kötü alırız.
Kardeşim.
Kanka olduk bence. Arkamdaki kim abi?
Kardeşim rahat olsana ya.
Ben kırmızıya bir tane bomba attım.
Short'a attım bomba.
Yazlık yaptı iki tane.
Kırmızıya bir bomba.
Short 2'ydi.
11 canım var.
Çamaşır öldü bir. Bir tane daha çamaşır var. Geri kaçtı.
Burada da tamir yok ne?
Amer Amer. Oy.
Burada da tamir.
Çamaşır vardı.
Birinci mavi, birinci mavi.
Bir tane bizim base. Bizim base öldü.
Helal takım helal.
Zula kazandı.
Kanka baksana adamlar short koşmuyor, tamir çıkmıyor. Oo.
Olur olur olur. Tilt olmanıza gerek yok arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Celil ve Avalanche alt koşun. Önden ben giriyorum. Kain seri ya
Kapı bombası atacağım atacağım.
tamam ben Yakut'a attım. Yakut sen de istersen geç smoke bombası falan bırak.
Enes asmama.
Olur kanka.
Kanka
Ben kısa
Kısa smoke'unu at.
çok kötü.
attım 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 ben kısa.
Atlayan yok.
Destek bombası attım bir tane. Destek yedi yedi yedi.
Side öldü.
BMR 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 site 7 BMR.
BMR A site.
Tight öldü.
Kısa yakın kısa yakın.
Kısa yakın öldü.
Ya baba ben ne kadar şanssızım ya.
Bizim base öldü.
Uy.
Zula kazandı.
Ama ya
Helal Yakut helal.
Açıldık açıldık açıldık.
bu.
Aa, geldi.
Sakin açıldık.
Ben biliyordum Yakut'un T'de açılacağını, o yüzden dedim bitti maç yani.
Yakut geldi.
Hani bitti.
Bombayı kur ve patlat.
Açıldık açıldık. Açıldık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gir bakalım. Oha ben birinci oğlum, ben ikinciydim dördüncü oldum lan. Bu nasıl oldu? Bir tane side bomba attım. Kısaya smoke attım.
Helal helal.
Side yemedi bomba.
İki abi.
Tamir.
20 canım var. 10 canım var yine.
Dikkat edin, girmeyin hemen.
Mavisi. Çamaşırda birinci mavi ikinci mavi arası gelecek.
İkinci mavi var. İki tane.
Ama
Celil.
Tamir olur ya.
Celil.
Attım Ace. Kanka lütfen Ace ölür müsün? Aa bıçak istiyor.
Bıçak istiyor. Kanka yap yap.
Kanka taramam lazım. Ace atacağım. Lan dur bıçak istiyor.
Sen bilirsin.
Lan mermim yok.
Celil at bıçak at oğlum.
Bana ne?
Bıçak at bıçak, tarama oğlum.
Abi Ace attım Ace.
Zula kazandı.
<laughs>
Aga şerefsizlik diz boyu.
Oğlum adamın gururlarıyla oynadı.
Ya şerefsiz biz boya.
Şerefsizlik diz boyu.
Adamın
Şerefsizlik diz boyu.
Bombayı kur ve patlat.
gururlarıyla oynadı amına koyayım.
Abi ama ben bıçak istemedim ki.
Sus sus. Doğru.
Sen ama doğru istemediysen ama hiç gösterdin peki bıçak?
Hayır abi hayır.
Yok yok yok.
Ben full silahla.
O zaman sorun değil ya. Hani istiyorsa yapacak bir şey yok.
Ya alacaksa 1v1 atarız abi.
Çocuk oynamak istemiyor yani.
Kırmızıya bomba attım bir tane.
Aynen abi.
Kırmızıya yemedi bomba.
Asma atladı Enes.
Backside attım yemedi.
Enes asma atladı abi.
Sorry kanka sorry.
Direkt solda kısa geldi mi?
Side side side.
Öyle öyle side.
Değil bombası geldi gene.
Tamam alt öldü.
Bu herhalde ikinci mavi.
Ayak yedi ya.
Çamaşırdayım. İnfosu.
Ya kanka bıçak istiyor da yani bıçak neye göre istiyor?
İkinci mavi style.
Vurun bıçak ya. Ayak yemiş bıçak istiyor.
Ah nerede vurdu oğlum adam?
Zula kazandı.
Helal.
Ayak yemeden önce isteseydi hadi eyvallah diyecek.
Maçı kazandı.
Oyun kastı.
Şöyle Ace atmayan.
Oyun attı sandım kanka bir an.
D-Live'ı bırakıp YouTube'a geldim artık abi. D-Live arkadaşlar bıraktık zaten ya.
Hiçbir silahımda mermi yok diyor kanka.
Yak be yak be yakut be.
Enes gördün mü orayı?
Reis
Eyvallah abidin hoş
Ne?
buradan
geldin.
Hı hı.
Hiçbir silahımda mermi yok.
Bursa'daki kuzenim Arda Nalcı'ya selam.
Full seni izledim kanka.
Nerede?